Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA San Andreas'e devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber 29. bölümünde karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber en son bildiğiniz gibi şey yapmıştık. Ne yapmıştık ha? Uçak görevinden bir de proje görevini yapmıştık. İşte oradan jetpack falan çalmıştık işte en son bildiğiniz gibi. Sonra işte jetpack çaldığımızda da sonra işte Trot'a götürdük. Sonra Trot'u götürünce bizi aradı, şey gel işte yap işte ya seni çağırıyorum buraya gel filan diyor, önemli konuşacağız bir yer var. Sonra aradığında bir daha uçak görevi çıktı. Ondan sonra ben de oyunu kaydedip burada oyunu bitirmiş oldum. Şimdi uçak görevini yapacağım arkadaşlar. Şimdi o göreve gitsem mi diye düşünüyorum. Vallahi gitmeye üşeniyorum bir de ama dur bari saat 22 yapalım çünkü akşamleyin daha güzel oluyor. O yüzden ben genelde akşam severim de. 18.51 iyi tamam, fena değil bari. Yani galiba aydınlık görünüyor ama neyse. İşte bu dün hani 28. bölümde Black Project askeriye girmiştik. Oradan işte şey yaptık. Orada jetpack çaldık, bir şeyler yaptık. Sonra işte geldik. Sonra Trot aradı bizi. Neyse girelim işte. Yani lafı uzatmayalım. Hemen girelim.
Damn, where is this fool?
Oha, adam ne yapıyor? Adam jetpack'ten geziyor ha.
The new age begins here.
Say what?
Not all fantastic things are lies, Carl. Today we'll know everything.
Oh, I can hardly wait. I hear knowledge is truly sacred in this part of the world.
Man, I've tried, but I can't fight for shit. You better do it. Land on the train, kill the guards, get in and steal the stuff.
Oh, yeah? What stuff?
I don't know yet.
Oh, <laughs> you don't know yet. I was starting to think you was a lunatic. What you mean you don't know yet?
You'll be stealing the answer. Look, fly the jetpack, land on the train, and steal whatever they least want us to get.
Tren varmış.
Shh. Listen. They're coming. We better go. Peace on Earth, dude.
Ne yapacağız acaba? Hatırlamıyorsam jetpack'ten mi gideceğiz? Ha. Şey, trenin orada üstünde kutular varmış. Onun galiba kutulara vuracağız hatırlamıyorsam. Yeşil gibi bir şey görünüyor haritada.
Bayağıdır şu şey kumarhanenin görevine gitmiyordum ama bu uçak görevleri bitmiyor işte ama biterse eğer inşallah gideceğim oraya. Ama eğer yine bitmezse bu uçak görevleri yani gideceğim vallahi kumarhanenin görevlerini yapacağım çünkü yani hiç yani duramam çünkü bir de. Yani vallahi uçak mı sürdürecek artık bilmiyorum ama. Ama uçak sürdürmüyor. Birincisini sürdürmüştü ama hatırlamıyorsam. Adamlar nerede şu anda da? Ha, trenin üstündeler. O dur dur, Bagubux'ı hile yazmayı unuttum. Şimdi yani ölürsek eğer bir de adamlar bize ateş eder. Trenin üstünde hepsini adamları öldüreyim çünkü herhalde M4 vardır. Adamların ellerinde M4 var yokmuş. MP5 varmış. MP5'e alsam olur mu ya? Şunu bir kıracağım ilk olarak. Ha, bunda yok, tamam.
Shut up.
Oha. Dur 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 dur. Bir de burada da adam varmış. Tamam, bu da öldü. Bunda yok diyor, tamam.
You ain't you punk?
Diğerine bak diyor, tamam. Ama bir de burada adam var. Hah, burada. Truth'un onun şeyine götür diyor, tamam. Ama bu arada polis peşimizde. Ya inşallah görevle gider diye düşünüyorum ama aslında yakınmış zaten. Uçak geçti ha. Ateş edemedim ama ateş etmiyor. Videomuzda 5 dakika olmuş ama bir görev daha yapmaya düşünüyorum ama. Neyse, bir görev bitince ben bir düşünürüm onu ben. Evet. Dur bir dakika, polis o gelirse dur. Çabuk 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 gelmesin. Ha. Getirdik.
You got it, man?
I got something.
Let me see.
Bu neymiş acaba?
Ooh, everything is different now.
What is it?
Everything. They will call this Year Zero. I'll be in touch.
Wait! What is...
Nereye gidiyor ne? Beni bırakıp nereye gidiyorsun?
Yeah, see you around.
Püh, biz gene bizi bıraktı valla. Bir de Project görevinde de bizi bırakmıştı.
Aa evet, herhalde şeyin görevleri bitti herhalde. Uçak görevleri artık. Çok şükür yani. Vallahi çok zordu bir de. 1000 lira para sağlayacak diyor. İyi tamam. Vallahi 20 bin lira para kazandık. İyi yapmışız. Buradan da bari paramızı alalım da. Videomuz bu arada 6 dakika olmuş. Bari o göreve gitmeyeceğim yani. Eğer şimdi gidersem belki galiba video herhalde 12-13 dakika olur. Belki azıcık bir uzun sürer yani, çok değil. Ama gitmeyeceğim, onu diğer videoda gideceğim. Acaba ne yapsak ki ya? Şu termal gözlük neymiş? Onu takmak istiyorum. Ay kötü duruyor. Galiba bunu bize askeri üstte vermişler 69. bölgede. Neyse ki bunun görevleri bitmiş. Diğer videoda bari şeye gideriz. Neyin görevi onun adı? Ha, Buzi'nin görevine. Acaba gidip orada oyunu kaydetsek mi acaba? Düşünüyorum da. Yani şimdi gidersem şu an videomuz 7 dakika olmuş mesela. Uçak var mı acaba orada? Hemen varılır oraya. Benim CJ de vallahi koşamıyor, yoruldu. Ha, dur şu uçağa bineyim bari de orada oyunu kaydedeyim de videoyu bitireyim, orada da videoyu da kaydederiz. En son Caesar'ın garajını orada görevlerini yapmıştık. Sonra görevleri yapınca ondan sonra da buraya geldik zaten. Sonra Caesar'ın görevleri bitmişti garajın. Orayı size göstermedim zaten. Uçaktan çok ses çıkartıyor ama. Ah geldik. O hayır hayır ölme. Ha ölmedi, tamam ölmedik. Hayır bunda da ölme, tamam.
You're gonna miss me.
Sadece canımız azaldı o kadar. Neyse bari burada oyunu kaydedelim. Burada da bitirelim zaten. Buzi'nin görevine gideriz zaten. Bu arada polisin kıyafeti değişmiş. O yüzden buraya yeni şehre geldiğimiz için burada kaydedelim. Bir daha bir kaydedelim çünkü o yüzden bir de kaybolursa eğer bir daha kaydedelim. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videomu kanala abone olmayı unutmayın ve sizi çok seviyorum. Ve beğenme tuşuna basmayı unutmayın ve kanalımda abone olmayı unutmayın ve sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ve diğer videoda görüşürüz ve hoşça kalın.
What do we have here?